Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videoda şimdi YouTube kanalında bazen o soruyu soruyorum. Diyorum ki özellikle hangi konuyla ilgili video çekmemi istersiniz? Gelen yorumlardan bir tanesi şuydu. Network marketing geçmişte yapmış olan ve artık yapmamaya belki de yemin etmiş olan ya da daha sonra yeminini bozmuş olan ya da ne bileyim tekrardan yapmak isteyen bir kişi tekrardan nasıl başlayabilir? Bu konuyla ilgili biraz konuşmak istiyordum sizinle, sohbet etmek istiyordum. Gelen şeylerden bir tanesiydi bu, taleplerden bir tanesiydi bu. Büyük ihtimalle şanssız bir başlangıç yapmışsın. Tabii ki network marketing sektörü benim hayatımı olduğu gibi senin de hayatını bir şekilde değiştirmiş olan bir sektör. Yani bu konuyla ilgili zannediyorum hiçbirimizin bir itirazı yok. Sonuçta düşük risk, düşük sermaye ve global bir ticareti inşası, diğer bir deyişle bir özgürlük inşası, bir pasif gelir inşası, yani inşasını gerçekleştirebilme fikri sonuçta zihinlerimize atılıyor network marketing ile birlikte. Benim hayatımı değiştiren bir şeydi bu. Benim hayatımı değiştiren bir fikirdi. Senin de büyük ihtimalle hayatını değiştiren bir fikirdi bu. Büyük bir heyecanla başladın. Ancak daha sonra anladığım kadarıyla hayal kırıklıkları yaşadın. Bende de aynı hayal kırıklıkları vardı. Kolay olmayacağını biliyordum. Yani zor olacağını biliyordum. 97 senesinde ben başlamıştım network marketing'e. Zor olacağını biliyordum ama bu kadar da zor <laughs> olacağını açıkçası tahmin etmiyordum. Belki de senin de başına bu geldi. Network marketing'in ben insanlara kimin anlattığı çok önemli. Kimin nasıl anlattığı çok önemli. Karşısındaki insanın network marketing'i nasıl anladığı çok önemli. İnsanlar çoğu zaman yanlış beklentiler içerisine sürüklenebiliyorlar. Yani bu anlatandan kaynaklanabiliyor. O kişiyi kaydetmek için ya da ürün satabilmek için gerçek dışı vaatlerde, sözlerde sözler verebiliyor, vaatlerde bulunabiliyor. Belki de sen de buna benzer bir şey yaşadın. Belki de sana da vaatler verildi, sözler verildi. Ya da anlatan kişi belki doğru anlattı. Seni doğru bir şekilde, doğru bir sistemin içerisine aldı, doğru bir eğitim sisteminin içerisine aldı. Ancak sen belki bir şeyleri yanlış anladın. Çünkü insan anlamak istediği gibi anlıyor. Yani insan tabiatımızda hep bu vardır. Anlatıldığı şekilde değil de biz anladığımız gibi anlamayı şey yapıyoruz. Ondan sonra da şikayet etmek de yine bizim insan tabiatımızda var. Benzer şeyleri belki yaşadın. Hayal kırıklıkları, yanlış beklentilerle işe başladın. Ondan sonra o beklentiler karşılanmayınca tabii ki hayal kırıklığı ortaya çıktı. İşte üzüldün. Daha sonra benim yaptığım gibi bıraktın. Daha sonra belki tekrar başladın. Aynen benim yaptığım gibi. Aynen Yani benzer yollardan ben de geçtim. 1997 senesinden 2012 senesi, yani mevcut network marketing firmasıyla, firmamla tanışana kadar, bu programla tanışana kadar 15 sene boyunca ben de network marketing sektöründe sıfır çekmiş olan birisiyim. Yani birkaç tane ürün satışı, o da hatıra binaen yapmış olduğum ürün satışından daha öteye gitmedi. Ancak benim hayalim, benim hedefim şeydi. Yani full time bir gelire ulaşmak, efendim global bir tüketim ağını inşa etmek ve ciddi para kazanır hale, pasif gelire kavuşmak. Ancak bu olmadı. 15 yıl boyunca olmadı. Yani bunun senin yaşadıklarını, belki çok daha fazlasını yaşayan birisi oldum. Defalarca bıraktım. Defalarca kez tekrardan başladım. Birden fazla network marketing firması değiştirdim. Ancak firma değiştirmekle vesaire tabii ki bu iş olmayacaktı. Yani tek çözümü o değil, onu söyleyeyim. Kafayı değiştirmek lazım. O çok çok önemli. Ben daha sonra ne yaptım? Yani bunun hikayesini birçok yerde anlatıyorum. Benim yaptığım şey şuydu. Firma değiştirmeye karar verdim. Ancak bu kez bu son firmam olacaktı. Ondan sonra bunda kesinlikle kararlıydım. Rehber değiştirmeye karar verdim. Yani sponsorumu değiştirmeye karar verdim. 3, kendimi değiştirmeye karar verdim. En önemlisi bana sorarsan eğer rehber değişikliği. Yani bu şeyde önerim sana. Yani tekrardan başlamayı düşünüyorsan eğer, tekrardan bir şans tanımayı düşünüyorsan eğer, tekrardan bir denemeyi düşünüyorsan eğer, yeniden bir başlangıç yapmayı düşünüyorsan eğer, benim yaptığımı yapabilirsin. Yani başarısı kanıtlanmış kelimesi belki ağır gelebilir biraz. Yani ağır bir iddia olabilir ama çalışkan, gerçekten ne yaptığını bilen <clears throat> bir rehber seçmeni öneririm. Ben onu yaptım. Şimdi 15 sene orası, aşağı yukarı 10 senede buradan geçti. Aşağı yukarı 24-25 yıllık bir network marketing deneyimim var. Bunun ilk 15 yılı başarısızlıklarla geçti. Daha sonraki son 9 yılda başarıyla geçti. Yani başarılı olduğumu söyleyebilirim. Her iki tarafı da yaşadım. Her iki tarafı da tattım. Başarısızlığın da ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Ne anlama geldiğini de çok iyi biliyorum. İnsana kendisini nasıl hissettirdiğini de çok çok iyi biliyorum. Bunu çok iyi yaşadım. Başarının da ne anlama geldiğini biliyorum. Onu da yaşadım. Dolayısıyla her iki tarafı da yaşayan birisiyim. Şunu gördüm ben. Her ürün herkes için doğru ürün değil. İyi bir ürün olabilir. Ancak doğru bir ürün değil. Her firma herkes için doğru bir firma değil. İyi bir firma olabilir. Ancak doğru bir firma değil. Yani iyi başka bir şey, doğru farklı bir şey. Sponsorlar, rehberlerin Geçmişte senin rehberlerin ya da mevcut durum bilmiyorum. Yani geçmişte çok iyi rehberlerin olabilir. Bak, iyi başka bir şey ama doğru çok farklı bir şey. Ben 24 yıllık geçmişimde geriye dönüp baktığımda, analizini yaptığımda iyi farklı bir şey, doğru farklı bir şeymiş. Ben bunu anladım. Ben kendi adıma söyleyeyim, kendim için söylüyorum. Benim için doğru olan bir ürün, senin için doğru bir ürün olmayabilir. Onu da tekrar ediyorum. Senin mevcut ya da geçmişte yaptığın şirkette başkası için, yani başarılı olan birisi için doğru olan bir ürün senin için doğru bir ürün olmayabilir. İyi bir üründür. Ona hiçbir şey yok. Yani o tartışmasız. Yani network marketing firmalarını zaten yani aklı başında gerçekten iyi yönetilen, iyi bir şekilde dizayn edilmiş olan, başarısı bir şekilde tüm dünyada kanıtlanmış olan bir network marketing firmasının zaten ürünleri iyi değil, çok iyi. Çok iyi değil, mükemmel olmalı. Yani mükemmel eksi bir ürüne zaten network marketing yapamazsın. Yani uzun vadeli bir oyuna şey yapamazsın, girişemezsin. Dolayısıyla burada doğru rehberle çalışmak çok önemli. Senin için doğru bir rehber olması, doğru bir ürünle çalışmak çok önemli. Ben ürünün doğru olduğunu nasıl anladım? Daha önce 15 yıl boyunca ben benim mesleki çevremden insanlara gidiyordum. Yakın arkadaşlarıma, akrabalarıma, komşularıma gidiyordum. Onlara ürünleri anlatıyordum. <clears throat> İnsanlar benimle dalga geçiyorlardı. Ancak 2012 senesinde, yani mevcut network marketing programımla başladığımda yine aynı insanlara bu sefer bu ürünlerle gittim. Fakat bu sefer insanlar benimle dalga geçmedi. Dalga geçmediği gibi yüzleri ciddileşti. Çünkü bir wellness ürünüydü. Bu arada birazdan bahsedeceğim. Wellness konusuna da biraz değineceğim. Ben wellness'a inanan birisiyim çünkü. Network marketing yapacaksan wellness'ta network marketing yapman gerektiğine inanıyorum. Benim önerim bu. Tartışılır tabii ki bu öneri. Bu ürünle gittiğimde yüzleri ciddileşmişti ve bana aynen şunu söylemişlerdi. Yavuz, biz bu işi yapmayabiliriz ancak şeyse eğer gerçekten yani dediğin gibi ise eğer biz bu şeyi yaparız. Yani biz bu ürünleri şey yapmak istiyoruz, kullanmak istiyoruz dediler. Dolayısıyla ciddileşmişler. Ben o gün doğru bir ürünle yani sunum videosunu seyrettirdiğimde bunu söylemişlerdi bana. Ürünün mantığını anlamışlardı ve dediler ki yani biz de şeyiz, yani ürünü, yani işi yapmayız ama varız. Yani ürünü kullanırız. Biz bu üründen istiyoruz. Yani konu sağlık, konu wellness, konu sağlığımızı korumak. Olası hastalıklara karşı tabii ki tedbirler alıyoruz kendimizce biz de. Aldığımız tedbirlere bir yenisini daha bizler de tabii ki eklemek istiyoruz. Dolayısıyla şey yaparız. Yani bu ürünleri açıkçası denemek istiyoruz dediler. O zaman anlamıştım. Yani dedim evet, yani jeton düştü. Yani İyi bir ürünle çalışmıştım yıllarca daha önce ama doğru ürün çok farklı bir şeymiş. 2012 senesinde doğru ürünün ne olduğunu anladım. Doğru bir rehber, yani doğru bir ürünle, doğru bir firmayla, yine aynı şekilde doğru bir firmayla çalışmak çok çok önemli. Emin ol, mevcut firmanın senin için komisyon planının, ödeme planının, kültürünün, en önemlisi kültür bu saydıklarım içerisinde, kültürünün senin için doğru bir kültür olduğundan emin olman çok önemli. Birçok kişiye ben bu soruyu soruyorum, yani emin ol diyorum, eminim, eminim, eminim Yavuz Bey diyor. 3 ay sonra bakıyorum işi bırakmış, firmayı bırakmış, başka bir firmaya arayışına girmiş ya da bir sene sonra bırakmış. Dolayısıyla çok çok hızlı bir şekilde insanlar karar veriyorlar bu konuyla ilgili. Mevcut firmalarının onlar için doğru bir firma olduğu konusunda. Ancak bir sene sonra, 6 ay sonra neyse şunun farkına varıyorlar ki halbuki doğru bir firma değilmiş. O yüzden dolayı bunlar hep emek verilen şeyler. Yani zaman veriyorsunuz, emek yatırımı, hepimiz öyle. Zaman yatırımı yapıyoruz. Bunların yani firmanın doğru olduğundan emin olmak önemli. Ürünün doğru bir ürün, senin için doğru bir ürün olduğundan emin olmak önemli. <clears throat> Ondan sonra rehber, iyi bir rehber farklı bir şey, doğru bir rehber farklı bir şey. Doğru bir rehberle çalışmaya başladığımda benim için her şey bir günde değişmişti aslında. Tabii ki ticaret, tüketim ağımı bir günde inşa etmedim. Ancak artık bambaşka bir insan olmuştum ve bir şeyler benim için çalışmaya başlamıştı. Yani başarı gelmeye başlamıştı. İnsanlarla el sıkışmaya başlamıştım, ürün satışları yapmaya başlamıştım vesaire. Ve benim rehberimde gördüğüm en önemli özellik şuydu. Tam bir sistem inşa edicisiydi. Efendim, sistem insanıydı ve çalışkandı. Çalışkanlık takdir gören bir davranıştır. Herkes tarafından büyük takdir görür. Çalışkan olmayı tercih et her zaman ve yani üzüm üzüme baka baka kararır derler ya. Yani rehberin neyse sonuçta sen de oluyorsun. İnsanlar da seni kopyalıyor. Dolayısıyla burada çalışkanlık çok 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 önemli. Yani akıllı bir şekilde çalışmak, sistemin içerisinde çalışmak. Rehber inanabileceğim bir insan olmalı. Benim 2012 senesinde yani bu sektördeki <clears throat> hani makus talimi kırdığım ve başarılı olmaya başladığım şeyden itibaren, yani yıldır 2012 yılı Aralık ayı inanabileceğim ve güvenebileceğim bir rehberi seçmiştim ben. Benim şeydir arkadaşlar, network marketing sektöründe çok sayıda insan tanıyorum. Çok sayıda insanla sohbet ediyorum. İnsanların yaptıkları en büyük hata Farkında değiller tabii ki bunu, daha sonradan farkına varıyorlar. İnanabilecekleri ve güvenebilecekleri insanları seçme konusunda ve firmayı, inanabileceği, güvenebileceği firmayı, ürünü, rehberi seçmeleri konusundaki hata. Bizim toplumumuz ya da ne bileyim işte halkımız, insanlarımız inanıyor. Yani %100 krediyle başlıyor her şeye. İnanıyor. Çok kolay inanıyor insanlara. Çok kolay güveniyor. Firmalara da öyle. Çok kolay inanıyorlar. Çok kolay güveniyorlar. Ancak bunun tabii ki bedelini ödüyorlar sonunda. Benim şöyle bir yaratılışım var. Bu benim belki de şey, yani belki de doğuştan gelen bir şey. Yani bazı insanlar hani hisleriyle oynar ya oyunu. Mesela işte çok ünlü futbolculara bakın. Yani aynen kopyalamaya çalışın, kopyalayamazsınız. Yani tamamen refleksleriyle oynar. Mesela işte örnek verelim Messi, işte Ronaldo. Tamamen reflekstir. Yani tabii ki çok çalışıyorlar, tabii ki çok antrenman yapıyorlar ancak bir de hani varoluşlarından gelen böyle doğuştan gelen bir mayaları var. Benim de öyle bir mayam olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani o konuda biraz kendimin <clears throat> Yaradan tarafından bana verilen bir şey bu belki. Yani inanabileceğim ve güvenebileceğim insanları seçme konusunda çok titizim. Ve bugüne kadar da şükürler olsun bu konuyla ilgili bir şeyim olmadı. İnsanlar zannediyorlar ki network marketing sektöründe işte yapmış olduğunuz kayıtlar ya da işte onları iyi çıkarsa sen de işte başarılı olacaksın, takımın olacak. Ve doğru. Bunlar doğru. Mutlaka doğru ancak ondan çok daha önemli bir şey var. Önce sponsorun çok iyi olmalı. Yani <clears throat> rehberin çok çok iyi olmalı. Sana rehberlik edecek olan kişi çok çok iyi olmalı. Daha doğrusu doğru olmalı. Yani şimdi iyi ile iyi farklı, doğru farklı dedik ya. Doğru bir lider olmalı. Çok iyi olmayabilir. Yeter ki insanlıkla ilgili, yani adamlık kusuru olmasın, insanlık kusuru olmasın. İşte ahlakı, dürüstlüğü vesaire yerinde olsun. Teknik bilgi anlamında belki çok iyi olmayabilir. Ancak bil ki sana yardımcı olacak olan bir sponsorluk hattı mutlaka var. Yeter ki doğru bir insan olsun. Seni doğru insanlara götürsün. Doğru insanlarla seni tanıştırsın. Sektör. Benim önerim dediğim gibi wellness sektörüdür. Mevcut firmamla, daha önce de wellness sektöründeydim. Mevcut firmamla 2012 senesinde tanıştığımda yine yani yine karşıma wellness ürünleri çıkmıştı sunumu izlerken. İçimden de şöyle dediğimi hatırlıyorum. Yani yine mi wellness dediğimi hatırlıyorum. O zamanki cahilliğim tabii ki bu. Evet, wellness. Daha sonra wellness'ın ardındaki rakamlara baktığımda şey yaptı tabii ki, işler değişmeye başladı. Neden değişmeye başladı? Bir defa 4 trilyon doları aşan yıllık cirosu var. Yani sağlıklı yaşamak isteyen insanlar, sağlıklı kalmak isteyen insanlar, hastalanmadan evvel tedbir almayı düşünen insan sayısı arttı. Ve bu insanlar da yaşam kaliteleri, sağlık kalitelerini belli standartlarda tutmak adına ciddi bir para harcıyorlar. Ve bu insanlar şunun farkına varmış durumdalar.
Sağlığımı kaybettikten sonra geriye kazanmanın mutlaka bir maliyeti var. Ancak sağlığımı korumanın da bir maliyeti olmalı. Aynen bir araba nasıl aldığımda her yıl servise götürüyorsam, efendim en güzel yağı, işte en güzel malzemeyi kullanmasını istiyorsam arabada, dolayısıyla vücudumuz da aynen bunun gibi. Evet, Yaradan tarafından yaratıldığımızda, doğduğumuzda her şey mükemmel. Yani sağlığımız da öyle, ancak bakımı bedava değil. Artık bunu anlamış birçok insan var dünyada ve şu anda bu insanların sayısı nedir bilmiyorum ama harcadıkları parayı biliyorum. 4 trilyon dolar en az şu anda. Bunun içerisinde sadece gıda takviyeleri ürünleri yok. Bir cilt bakımı var, aşağı yukarı 1 trilyon dolarlık kısmını oluşturuyor cilt bakımı. Efendime söyleyeyim, gıda takviyeleri var, yine 1 trilyon dolara doğru gidiyor yavaş yavaş. Artı spa turizmi var, termal turizm var, ne bileyim spor salonları var. Yani insanların sağlıklı yaşamak adına harcadıkları para, bu sağlıklı kalabilmek adına ve olası hastalıklara karşı tedbir alabilmek adına tabii ki insanlar aktarlardan vesaire bir yerlerden bir şeyler alıyor. Balla zencefili karıştırıyor ya da bir şeyle bir şeyi karıştırıyor ve kendince tabii ki tedbir alıyor. Herkes gibi bizler de bunu yapıyoruz. Ancak wellness sektöründeki tedbir tabii ki çok daha, eğer arkasında bir bilim varsa ürünlerin, ki birçok şeyin ürünün arkasında mutlaka bir bilim var. Bu disipline edilmiş bir şekilde. Yani bu sizin kendi kafanıza göre karışım yaptığınız bir durum değil. Mutlaka bunlar bilimsel verilerle bir araya getirilmiş, günümüz insanının vücudundaki eksikliklere, temel eksikliklere cevap verecek şekilde dizayn edilmiş olan ürünlerle dolu piyasa. Yeter ki dediğim gibi doğru firmayı seçin, doğru ürünü seçin, doğru rehberi seçin. Siz de doğruysanız eğer bütün doğrular bir araya geldiğinde zaten senin için de başarı gelmeye başlıyor kaçınılmaz olarak. Yani başarı bir tesadüf değil, başarı bir şans değil. Birden fazla doğrunun bir araya gelmesiyle oluşuyor. Doğru sektör, doğru sektör, doğru firma, doğru ürün, doğru rehberlik, doğru bir sistem, doğru bir sen eşittir başarı. Kaçınılmaz olarak bu böyle. Bu 4 trilyon doların, bununla ilgili de biraz daha bilgi vereyim. Bilginiz olsun. Neden wellness sektörünü özellikle şey yapıyorum, savunuyorum. <clears throat> Şimdi wellness sektöründeki ürünlerin ya da hizmetlerin %12'si raflar kanalıyla, nihai kullanıcıyla buluşuyor. Yani %12'si eczaneler kanalıyla veya marketler kanalıyla buluşuyor. %88'i tavsiye kanalıyla şeyle buluşuyor. Son kullanıcıyla, nihai kullanıcıyla buluşuyor. Dolayısıyla tavsiye çok çok güçlü bir reklam aracı haline gelmiş durumda.
Ve firmalar sadece network marketing sektöründe değil, farklı sektörlerdeki firmalar da artık tavsiyeyi bir reklam aracı olarak kullanıyorlar. Yani işte arkadaşını getir, işte şu kadar arkadaşın kullanırsa sana şu kadar kontür vereceğim, sana şu kadar bedava görüşme vereceğim, sana şu kadar internet vereceğim, şu kadar gigabyte internet hediye edeceğim vesaire gibi. Tavsiyeye doğru gidiyor olay. Şimdi tabii ki kendini firmaların yerine koy. Bir ürün üretiyorsun ve amacın bu ürünü nihai tüketiciye ulaştırmaksa eğer, %12'si de eczaneler kanalıyla oluşuyorsa ama %88'i de tavsiye kanalıyla oluşuyorsa eğer hangisini tercih edersin? Ben hala daha eczaneyi tercih ederim diyebilirsin. Mutlaka kendine göre bazı doğruların vardır. %88'i yani tavsiye kanalını ben tercih ederim dersin. İşte network marketing firmaları da %88'i tercih etmiş. Ciro'nun %88'i buradan oluşuyor. Tavsiye. Günümüzün en güçlü reklam şekillerinden bir tanesi haline geldi. Ve sağlık. Sağlık farkında olduğumuz önceliğimiz haline geldi. Daha evvelinde sağlık evet çok önemliydi. Yine önemli olduğunu çok iyi biliyorduk. Sağlığı korumanın da önemini çok, çok iyi biliyorduk. Bunu kavramıştık. Ancak önceliğimiz değildi dünya insanlığı olarak. Ne zaman ki Türkiye için konuşuyorsak eğer Mart 2020'den itibaren biliyorsunuz bütün dünyada bir sıkıntı ortaya <clears throat> çıktı ve şu anda bağışıklık sistemimiz bütün uzmanlar, sağlıkla ilgili uzmanlar, doçentler, profesörler ekranlarda her yerde söyledikleri tek bir şey var. Aman bağışıklık sisteminiz çok iyi olsun. Dolayısıyla herkesin ağzında olan şey bu. Bağışıklık sistemi, sağlık ve farkında olduğumuz bir önceliğimiz haline geldi. Dolayısıyla çok ciddi, azgın bir talep var zaten. 4 trilyon dolarlık bir talep var ve bu talep aynı zamanda da öncelik haline gelen bir talep oldu şu anda. İnternete girerseniz eğer, araştırmalar yaparsanız eğer, geleceğin sektörleri, geleceğin en hızlı büyüyen sektörlerinden bir tanesi olduğunu göreceksiniz. Bir de buna e-ticaret eklendi. Artık network marketing firmaları ürünlerini e-ticaret, dünyanın her tarafındaki insanlara bir e-ticaret mağazası kanalıyla zaten ulaştırabilir hale gelmiş durumda. Yani Japonya'da bir ürün satışı yapmanızla yan komşuya ürün satışı yapmanız arasında pek de bir fark yok artık. Pek de yok, hiç fark yok. Ya da Kanada'daki bir yaşayan arkadaşınızın ürün almasıyla efendime söyleyeyim yan mahallede bir arkadaşınızın ya da işte farklı bir şehirde Türkiye'de bir arkadaşınızın ürün alması arasında hiçbir fark yok. Son olarak şunu söyleyeyim, tavsiyem, önerim olur. Yine network marketing sektöründe belli bir grup insan var. Sürekli olarak firmadan firmaya dolaşıp duruyorlar sürekli. Birçoğunu yani birçoğunu demeyeyim de yani benim de tanıdığım bazı insanlar var.
En son konuştuklarım 4. firması, 5. firması, 8. firması, 10. firmasında olan insanlar var. Bu insanlar bir şekilde dikiş tutturamamışlar, para kazanamamışlar. Para kazanmanın bir yolunu arıyorlar. Kendilerine bir özgürlük alanı inşa etmenin yolunu arıyorlar. Belli ki doğru firmayı arıyorlar, belli ki doğru sektörü arıyorlar, belli ki doğru rehberi arıyorlar, belli ki kendileriyle de ilgili tamir etmeleri gereken bazı konular var. Yani sadece firma, doğru firma, doğru ürün değil. Kendilerinde de bazı şeylerin doğru olması lazım. Bana göre en büyük hatalarından bir tanesi ya da olayı yanlış, yani olayı yanlış okumalarının ana kaynaklarından bir tanesi şu: kolayı tercih ediyorlar. Başarılı olan insanlara baktığınızda başarılı olan insanlar kolayı tercih etmezler, zoru tercih ederler. Şunu çok iyi bilir başarılı olan insanlar. Hangi meslekten, hangi iş kolundan olursa olsun şunu bilirler. Kolay olan bir şey kolay yıkılır. Zor olan bir şey, evet, zor inşa olur. Ancak kolay kolay, kolay kolay yıkılmaz. Dolayısıyla wellness kolay bir sektör mü? Hayır. Neden kolay bir sektör değil? Çünkü insanlık için çok yeni. İnsanlık için çok yeni bir fikir wellness fikri. Yeni bir fikir ve enteresan bir fikir ve tuhaf bir fikir insanlık için şu anda. Henüz daha insanlık bunu tam anlamıyla önemini kavrayabilmiş durumda değil. Ancak her geçen gün önemini biraz daha fazla kavramaya başladı. Mesela durduk yerde bir gıda takviyesine 300-500 lira, 600 lira, 1000 lira para harcama fikri insanların birçoğunu rahatsız eden bir fikir. Gerçekten bu böyle. Yani bu o yüzden dolayı wellness ile tüketim ağı inşa edebilmek kolay bir iş değil. Ancak benim Yavuz Bağcı olarak şeyim hani bunu espri olarak alın, hani genetik kodumda şey vardır. Yani zorluk vardır. Zor olan bir şeyi başarmak vardır derler. Ben hep zor olanı tercih ettim. Çünkü hissiyatlarım bana hep şunu söyledi. Kolay olandan uzak dur. Refleks olarak kolay olan bir şeyden uzak durdum. Kolay olsaydı herkes yapardı. Hep bunu düşünmüştüm. Zor mu oluyor? Tamam, ben doğru yoldayım. Şu an yapamıyorum. Şu an para kazanamıyorum. Şu an istediğim özgürlük alanını inşa edemedim demiştim kendime hep 15 yıl boyunca. Ancak ben doğru yoldayım. Ben doğru bir yerdeyim. Dediğim gibi yani insanlık için kolay kabul edilebilir şeyler değil. Yani durduk yerde ürünlere 300 lira, 500 lira para harcayacak. İşte ürünler pahalı diyor insanlar mesela. Bu hep senin işini, yani bizim wellness işimizi inşa ederken karşımıza çıkan muhtemel engeller bunlar. Ancak şimdilik zamanı geldiğinde bu insanlar işin matematiğini yaptığında, mantığına baktığında ürünlerin aslında o kadar da pahalı olmadığını, verdikleri para değeri karşısında aldıkları değerin çok daha güçlü olduğunu anlamaya başladılar. Her geçen gün anlayan insan sayısı da artmaya başlıyor. Bütün dünyada böyle, ülkemizde de böyle. Şeye girin, Google'a girin. Türkiye'de gıda takviyelerine harcanan para miktarına bakın. Geçtiğimiz yıllara göre dağılımına bakın. Mutlaka bazı rakamlara ulaşacaksınız. Sonuçta insanlar bu ürünlere para ya da bütçe ayırmaya başladılar.
Ve sonuç olarak kolayı tercih, kolaydan uzak durun. Yani işte farklı networkler var, daha kolay, Yavuz Bey vesaire. Bu seni başarıya ulaştırmayacak. Yani kolay olan bir network firmasında çalışıyorsun, kolay olan bir ürünü pazarlıyorsun. Sorduğum soru şudur kendilerine: ne kadar kazandın? Ve cevap veremiyorlar çünkü kazandıkları bir şey yok. Ya da çok çok düşük. Kolay olandan uzak durun, tekrar ediyorum. Evet, benim şeyle ilgili bu yani yeniden network marketingi yapmaya çalışmış, efendim bazı işte hayal kırıklıkları yaşamış, bırakmış, bir daha yapmak istemiyor belki. Bu arkadaşlarımıza önerilerim bu sıraladığım önerilerdir. Ondan sonra videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi, beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Network marketing sektörü sosyal medya tarafından çok fazla sevilen bir sektör değildir. Çünkü orada bir conflict of interest durumu var anladığım kadarıyla. Yani çıkar çatışması var. O yüzden dolayı sosyal medyada çok fazla takdir gören bir şey değildir, bir kol değildir. Ondan sonra genellikle aforoz edilen bir şeydir. O yüzden bizim kanallarımızın şeyi daha fazla sayıda insana ulaştırılması şeydir. Yani sosyal medya tarafından çok kolaylaştırılmaz, tam tersi zorlaştırılır. Ama bu videoları daha fazla sayıda insana ulaştırmak için bizim güvendiğimiz tek bir yer var. Onlar da sizlersiniz. Sizlerin videoları beğenmesi, sizlerin bu videoyu bir linkini alıp bir arkadaşınıza göndermeniz ya da ne bileyim profillerinizde yayınlamanız sayesinde işte bu kanallardaki şey sayısı, izleme sayısı artıyor. Ne bileyim işte yani sayıları ya da zenginleştiriyoruz şeyi, kanalı. Yoksa sosyal medyaya falan kalırsa bu iş şey yani bizim bizi çok sevmiyorlar. Yani işin şeyi bu, Türkçesi bu. Ancak bir şekilde biz de sesimizi tabii ki buradan az sayıda kişi de olsa duyurmak istiyoruz. Ama sizler de eğer destek olursanız kanala abone olmak gibi ve paylaşmak gibi paylaştığımız videoları profillerinizde ya da arkadaşlarınıza göndererek tabii ki kanalın gelişmesine yardımcı olursunuz. El birliğiyle bu kanalı büyütürüz. E-mail eğitim kursum var. Network Marketing ücretsiz e-mail eğitim kursu. Ona da katılmayı unutmayın. İhmal etmeyi unutmayın. Orada da 50 gün boyunca yaşadığım tecrübeleri, kısacası orada başarısızlıklarımı anlattım aslında. Nasıl başarısız olursunuz onu anlattım. Nasıl başarılı olursunuz onu da anlattım. İşin bir nevi biraz da psikolojisine indim. Yani psikolojik hazırlık olmadan güçlü, güvenli, karlı bir tüketim ağı, bir network marketing ticaretini inşa edebilme şansınız yok. Dolayısıyla onun psikolojisine indim biraz. Birçok kişi beğendiğini söylüyor, sevdiğini söylüyor e-mail eğitim kursunu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel bir hafta diliyorum hepinize. Bereketli, sağlıklı bir hafta olsun inşallah. Sağlıklı bir, güzel bir ay kapanışı olsun aynı zamanda.